Ama her insanda olması gereken bir duygudur kıskançlık.
Nasıl geçti evlilik sizin için?
Hepimize var. Ben kıskanılmasından hiç hoşlanmıyorum. Çünkü hiçbir zaman kıskanacak hareketler yapmadım. Çok dikkat ettim. Hanımım benimle ilk evlenmeden önce şey demişti bana. Kıskanç kadın, kendine güveni olmayan kadın, cahil kadındır. İşte şöyledir, böyledir. Ah dedim işte aradığım kadını buldum dedim. Hı hı. Evlendim. altı ay sonra emniyet kemerini, emni, arabanın emniyet kemerini koklayıp sen bu, bu arabaya bilmem ne hayat kadını almışsın. Sen bu adamı bir kadın almış, kadın kokuyor burası. Gel bakayım saçını koklayayım, sen temizlik kokuyor, sigara kokmuyor saçın. Sen bir yerde banyo yapmışsın, aldatmışsın beni, gelmişsin.
Oo.
Çok rahatsızlık edici. Yapmadığım bir şeyden itham ediliyorsunuz. Hı hı. Karımı üzmemek adına şunu söyledim. Bak dedim hayatım dedim, sen vitrindeki çok kıymetli bir elmas yüzüksün dedim. Çok hı hı. kıymetli. Ama dedim parmağıma uymuyorsun. Bu senin kıymetsiz bir yüzük olduğunu göstermez, parmağımın da sakat olduğunu göstermez. Parmağım sağlıklı ama parmağıma uymuyorsun. Sen git dedim parmağını bul, ben de yüzüğümü bulayım dedim. Böyle dedim, mutlu olalım dedim. Öyle ayrılmaya niyet ettim.
Peki kabul etti mi öyle şimdi kadınlar böyle deseniz bile kabul etmezler hemen.
Etmedi. Et, hayatında başka kadın mı var dedi. Hayır yok dedim.
Heh.
O zaman deneyelim dedi. Denedik. Sonra bir dön, ha bir dön, üç kere denedik.
Ha, yine denediniz, kabul ettiniz.
Üç kere denedik. E, üç kere, üç kere, üç kere denedik, denedik. Yok. Şey olmadı. Sonra baktım olacak gibi dedim. Ya, kesin dedim.
Peki tek sorun kıskançlık mıydı?
Evet, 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 evet.
Tek sorun buydu. Onun dışında iyi anlaşıyordunuz.
Yani şimdi benim meşhur olmam, devamlı bir gittiğim yerlerde yani e, kadın erkek herkesin ilgisini çekiyor. E, özellikle kadınlar, o zaman biraz daha gencim, biraz daha popülerim. Herkes bir şey yapınca ama önemli olan şey diyordum ya bak onlar değil, önemli olan benim. Bak kafam hep önde yürüyorum. Gece dışarı çıkmıyorum. Mesela kokteyllere bir yerlere gitmiyorum. Yani açılışlara falan gitmiyorum. Filmi bırakmışım, sinemayı bırakmışım. Yani bak elimden geleni yapıyorum dedim. Ben kısmanın, kıskanmanın için bir neden yok.
Hı hı.
Ama yine de e, kıskanıyordu bir kadın olarak. Yani erkek aslında gitmiyor. Kadın biraz öteliyor.
Ona öteliyor diye düşünüyorsunuz.
E oraya, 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 oraya.
Hı hı.
Yani ben erkek halimde bunu söylemiyorum. Siz yani bilirsiniz yani. Size anlatmaya gerek yok. Ya. Bu durum böyledir. Yani erkek evinde mutlu olsa dışarıya bakmaz. Hani istisnaların dışında bazı erkekler var tabii ki onlar ayrı. Ona istisnalar kaideyi bozmaz ama bir erkek kolay kolay evini terk etmez. Karısını da terk etmez.
Ya siz son noktaya kadar ben beklerim ve düzeltmeye çalışırım diyorsun.
Son, son noktaya üç kere hamle yaptım. Üç kere ama yok. Yani, yani baktım olacak gibi değil artık dedim. Boşanmak daha şey güzel dedim. Çünkü yani çok rahatsızlık edici bir şey. Yani yapmadığınız bir şeyden şey yapıyorsunuz, suçlanıyorsunuz ya. Hani öyle bir noktaya geldim ki artık yapayım da yani hak etsin ya yani. Bari yani hak etsin ya.
Aldattınız mı hiç?
Evet. Evet. Evet.
Aa.
Tabii hem de en yakınıyla duyacağı kişinin şeyi hemen anında. Çünkü hani duysun da boşansın diye.
Boşansın diye. Siz en son noktada aldattınız.
Ha. Evet.
En yakını kimdi?
Teyzesinin oğlunun e, çıktığı kızın kankasıyla. Kanka yani direkt duyulacak bir şey yani.
Oo.
Yani bir, bir yani direkt duyulacak. Dedim ki yani bu dedim olursa dedim şey yap çünkü ha biz ayrılırız.
Biz ayrılırız artık dedi.
Sen dedi aldatıyor musun beni dedi. Evet aldatıyor <laughs> dedim.
Ha, söylediniz aldatıyorum diye de.
Söyledim tabii. Söyledim yani. Hani çünkü öteki türlü başka kurtuluş yok yani. Ama Allah şahidimdir ki hiç o güne kadar öyle bir şeyim yok. Yok.
Yapmamışsınız o güne kadar.
Hiçbir şekilde böyle, o da şahitti zaten yani. Hiç başım önünde yürüdüm yani. Kimse bir gözümden bir şey yanlış anlar diye önüme bakardım hep sürekli yani.
Peki şimdi genel erkekler için soracağım. Hani en son noktada madem hep beni suçladın ben de gerçeğini yaparım diyerek aldattınız ya.
Hı hı.
Şimdi orada kadın üzülüyor. Onun üzüntüsü sizde bir vicdan duygusu yaratmıyor mu?
O kadar yara alıyorsunuz ki o yaralardan aldığınız, şimdi mesela e, buradan bir yara aldınız, kanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu kan hakkınızı görürken başkasının diş ağrısını önemsemiyorsunuz. Yani sizin orada kan, kan, bir yarayan bir kanınız var yani.
Önemsemiyorsunuz.
Hani o bir de suçladığı kadınlar, mesela biz tekstil yapıyorduk. Tekstilde çıplak ayakla terlikle yiyen, parmak araları simsiyah olmuş bir kız. Hani yani tekstilci çalışan bir kız. Yani şimdi ben mankenim, yakışıklıyım. Yani böyle bir kıza mı kaldım ya? Ya bu kadar mı ben bir şeyim yani? Hani aç gözlüyüm ya da böyle saldırganım ya da böyle bu, bu türlü bir insanım yani. O zaman diyorsun ki yani etrafımda bu kadar güzel kız varken niye ben onunla eşdeğer tutuluyorum yani?
Yani sizin birlikte olduğunuzu hani düşündüğü kızlar da olacağınız kızlar değildi zaten.
Değildi zaten yani. Bir de şey diyordum yani ben aldatacak olsam seni ruhun duymaz. Yani e, erkek aldatmak istedikten sonra çok iyi aldatır.